Herkese selam. Ayda bir ya da iki ayda bir yaptığımız ekran kartı rehberlerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Almak istediği ekran kartı konusunda aklında soru işareti olan ya da hangi ekran kartını hangi fiyatla alması gerektiğini çok fazla bilmeyen arkadaşlar var. Bizler de kendilerine bu konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu ay global fiyatlarla birlikte ekran kartı tavsiyeleri konusuna derin şekilde girdik. Şu günlerde ekran kartı alacaksanız bence izlemeniz gereken önemli bir video oldu. Hatta yavaş yavaş videoya geçelim. Ekran kartları konusunda tavsiyelerimizi de sizlerle paylaşalım. Evet, şimdi Hardware Unbox'ın Newegg'teki en düşük fiyat listesine göre ekran kartlarının fiyatlarını değerlendirmeye başlayalım. Önceki modellere bakarak güncel serilerinde fiyatlarını değerlendireceğiz. Öncelikle 3080'den 3090 Ti'ye kadar olan kısma değinelim. Önceki serinin üst sınıfı olan bu 5 kartta artık büyük bir stok problemi yaşanıyor. Yani kartları isteseniz de bulamayabiliyorsunuz. Yani bulduklarınızın fiyatları da AMD ve Nvidia'nın yeni serileri varken bayağı geçersiz fiyatlar oluyorlar. O yüzden sıfır olarak artık bu kartlardan birini düşünecekler için kendi düşüncemizi söyleyelim. Bence bu kartları artık sıfır olarak almayı düşünmeyin ve aklınızda kendileri varsa bile emekliye ayırın. Amiral gemisi bir kart almak istiyorsanız ve 20.000 liranın üzerine bütçe olarak çıkabiliyorsanız Nvidia ve AMD'nin yeni nesil ekran kartlarına bakmanız çok daha doğru bir karar olacaktır. Mesela RTX 4070 Ti bugün 1080p ve 1440p'de RTX 3090 Ti'nin önünde bir performansa sahip. 4K'da da çok az geriye düşüyor ama çok önemli bir fark değil tabii ki bu. Yani DLSS 3 avantajını da düşünürseniz DLSS 3 yaygınlaştıkça 3090 Ti'yi da 4K'da geçecektir. Tek handikapı 12 GB VRAM'e sahip olması. 3090 Ti kendisinin iki katı VRAM'e sahip. Eğer oyun harici olarak, yani kartı kullandığınız işle ilgili daha fazla VRAM'e ihtiyacınız varsa evet, 3090 Ti yine mantıklı olabilir ama amaç sadece oyun oynamaksa, ki bizim videolarımızın hepsinin konusu oyunlar üzerine biliyorsunuz. O zaman RTX 3070 Ti varken artık RTX 3090 Ti'nin alınmasını ve arada oluşan o fiyat farkının verilmesini ben açıkçası çok doğru bulmuyorum. Aynı durum 3080 10 GB'a kadar da geçerli. Yani onun da fiyatı bulunabildiği yerlerde hala bir hayli yüksek seviyelerde. O yüzden kendisinden daha güçlü kartlar benzer fiyatlardayken, birazdan AMD tarafına geçtiğimizde zaten bahsedeceğiz bu durumdan. Bence bu fiyatlarla tercih edilmemeli ama tabii bu bizim kişisel kendi görüşümüz dediğimiz gibi herkesin kararı kendine.
RTX 3050 ile 3070 Ti arasındaki kartlarsa şu an çok rahat bir şekilde stoklarda bulunabiliyorlar. Global fiyatlandırmada tavsiye edilen satış fiyatlarının biraz daha üstündeler ama yine de çok ulaşılmaz fiyatlarda değiller. Orta seviye için şu an daha iyi bir alternatifleri olmadığından ve Nvidia'nın elinde bu kartlarla ilgili büyük miktarda bir stok olduğunu da düşünürsek bu seviyedeki kartların kampanya fiyatıyla falan ya da biraz araştırma yaparak böyle daha uygun fiyatlarla denk getirilip alınması bence mantıklı olur. Size tavsiyem, eğer orta seviye bir Nvidia kart alacaksanız bütçeyi biraz daha zorlayıp 3050 yerine 3060 almanız yönünde olur. Çünkü iki kart arasında, yani 3050 ile 3060 arasında 1080p'de ortalama olarak konuşursak aşağı yukarı 35 FPS'ye yakın bir fark var ki bu hiç de az bir fark değil ve VRAM olarak da RTX 3060 12 GB, yani biz 12 GB olan versiyonundan bahsediyoruz. 8 GB versiyonunu ben pek tavsiye etmiyorum. Bazen kampanya ile falan iyi fiyatlara denk gelebiliyor. 3050 ile arasında az fiyat farkı yakalarsanız kesinlikle 3060 alın. Ama baktınız ki fiyat farkı sizin bütçenizi bayağı bir aşıyor, o zaman 3050'yi değerlendirirsiniz ama tabii rakip AMD tarafındaki orta segmenti de unutmayın. Hatta şimdi yeri gelmişken AMD'ye de bir değinelim. Az önce RTX 3080 fiyatlarından bahsederken kendisinden daha güçlü kartlarda benzer fiyatta demiştik. Bu kısımda RX 6950 XT ve 6900 XT'yi kastetmiştik ama onların da biraz stok problemleri var ve aslında bir ara bayağı uygun fiyatlara bulunabiliyorlarken şimdi yine bulunabilen kartların fiyatları maalesef arttı. İkisi de bugün MSRP'nin bayağı bir altı fiyatlara satılmaktalar ama dediğim gibi RX 7900 XT varken benzer fiyatlara satılmaları ikisinin de alınabilirliğini anında öldürüyor. Çünkü 7900 XT ikisini de darmadağın edecek güçte bir kart. RX 6800 XT'ye gelirsek, yani o da şu an MSRP'nin çok daha altına satılan bir kart ama artık bence fiyatı 16.000'den falan daha düşükse alınır. Daha üstü için 7900 XT'ye zorlanır. Çünkü arada dediğimiz gibi devasa bir performans farkı var. Hak ettiğinden fazlasını RX 6800'e de vermeyin derim. 13-14 civarı o kart için uygun fiyatlar bence. Yani tabii daha aşağısına bulursanız elbette süper olur. 6750 XT ise güç olarak Nvidia tarafında 3070 Ti ve 3070'in tam ortasında dersek sanırım en doğrusunu söylemiş oluruz. 12 GB VRAM'i de 1440p için gayet yeterli. Yani bence fiyatına oranla verdiği performansa tercih edilebilecek güzel kartlardan biri. Özellikle dediğimiz gibi 1440p oyunculuk için. Ama bir de 6700 ve 6700 XT var tabi. Özellikle 6700 XT 1080p ve 1440p'de RTX 3060 Ti'den daha iyi performansa sahip ve 6750 XT'ye de çok yakın sonuçlar alıyor. 1440p ortalamasında aralarında 5 FPS falan bir fark var.
MSRP'nin bayağı altı fiyatlara da satılan bir kart olduğu için yani RX 6700 XT orta seviyede yine tercih edilebilecek güzel kartlardan biri olmuş. Ama 6700'ü stoklarda bulmak bayağı bir zor. RX 6650 XT'ye gelirsek, eğer RX 6700 XT ile arasında 1000 lira civarı farklar varsa ne yapıp edin bence 6700 XT kartı alın derim. Çünkü 1080p ve 1440p'de aralarında neredeyse ortalama 20 FPS fark var. Bu da önemli bir fark ve 6700 XT'nin VRAM avantajını da unutmayın. 6650 XT zaten daha çok 1080p'yi hedefleyen ama fiyat olarak RX 6700 XT'ye yakın olan bir kart. Fakat burada öyle bir kart var ki 1080p'nin fiyat performans olarak adeta kralı diyebilmekteyiz. O da RX 6600. 1080p'de performansı RTX 3060'a bayağı yakın bir kart. 8 GB VRAM'i var ama dediğimiz gibi kendisi zaten 1080p çözünürlüğü hedeflemekte. RTX 3050'den neredeyse %30 daha iyi bir kart diyebiliriz ve fiyat olarak da kendisiyle benzer seviyelerde bulunabilmekte. Bence %30 fark 1080p için çok önemli bir güç farkı. Benim kişisel tercihim 1080p için 6600'den yana olurdu. Bütçe tabi RTX 3060'a yetiyorsa o zaman RTX 3060 düşünürdüm ama dediğim gibi o zaman da RX 6700 XT alternatifi baş gösteriyor. Bu noktada karar tamamen size ait. Yani illaki Nvidia kart almak istiyorum derseniz 3060'ı değerlendirirsiniz. Ama fark etmez derseniz benzer fiyata AMD tarafında daha iyi performans sunan kartlar var. AMD tarafında RX 6500 XT ve 6400 kartlarsa bence çok çok uygun fiyatlarla denk gelmedikçe fazla bulaşmanızı tavsiye etmediğim kartlar. RX 6500 XT ile biz bedava gibi bir sistem toplamıştık mesela. O şekilde denk gelirse güzel olur tabii ki ama tek başına alırken çok fazla bir fiyat avantajı yoksa ne yapıp edin RX 6600 alın ki oyun oynamaktan doğru düzgün de bir keyif alabilin. Çok daha doğru bir iş yapmış olursunuz bu şekilde. Evet, şimdilik kartların son 3 aydaki global fiyat değişimini ekrana getirerek kendileri hakkında tüm fikirlerimizi de dile getirdik. Ekran kartı almak isteyen arkadaşlar var. Sürekli ekran kartları ile ilgili sorular sormaktalar. Bu şekilde umarım kendilerine de biraz olsun faydamız olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.